İşte geldi millet. Bu gerçek altını bakalım kim kazanacak? Herkes bir kap boşaltacak ve ödülünü alacak. Hadi Fatma, ilk önce sen gel.
Ben bu kırmızı bardağı alacağım.
Hadi bakalım içinde ne çıkacak hemen görelim.
İçinden bir kağıt çıktı. Üzerinde sarma tatlısı yazıyor.
İşte al bakalım, bu senin ödülün.
Dur bakalım kontrol edeyim. Gerçekten uzun mu?
Bak bakalım.
Aman Allah'ım, bu bitmiyor.
Bunu yesen ömrünün yarısı tuvalette geçer. <laughs>
Bu turuncu olan benim. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Amanın, bundan da bir kağıt çıktı.
Ne yazıyor? Hemen oku.
Şaplak yazıyor.
Hazır ol o zaman.
Ah, yandım anam, kurtarın beni.
Aman bir şey yok, yarın gidip birkaç dikiş attırırsın.
Ama ben evde tuvalete gitmemiştim ya. Tutun beni ulan.
Ben en küçüğünü alacağım.
Hadi dök bakalım, oku hemen kağıdı.
Üzerinde acılı patatesleri sevdiğin kişiye hediye et yazıyor.
Al bakalım patateslerin. Şimdi hemen bir kız seç bakalım.
Ben zaten çocukluğumdan beri Zeynep'e aşığım.
Vay be, teşekkürler.
Bugün sonunda öpüşüp koklaşacağım.
Bu en büyük bardak benim. Sanırım içinden çok büyük bir şey çıkacak. Bundan da kağıt çıktı. Üzerinde bin dört yüz elli yedi dolar nakit yazıyor.
O zaman şu parayı al da kaybol. Sıra sende Alya.
Ben küçük değil büyük olanı alacağım. Bakalım kaderimde ne var?
Hadi çabuk dök şunu.
Amanın, gerçekten çıktı. Sonunda zengin oldum.